Başlat.
<laughs> Evet. Bu bölümü ilk defa oynuyorum bak şimdi.
Evet, şu an çaprazımdasın. Sağdan gidiyorsun şu an. Bu bölümü oynadık ya, hatırlamıyor musun?
Hatırlayamadım şu an.
Hı? Baltalı bölüm işte.
Allah'ım.
Hatta bunu yok lan bunu az önce benim yeğen oynadı bunu.
Şu borular çok ilginçmiş. Evet, ben bunu oynamadım çünkü.
Aa,
Tamam, ben bayağı aşağı kadar geldim. Sen neredesin?
bu yazıklar olsun.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Lan bu borular az önce çok çabuk geçtiydim ya.
Ulan bir öyle vuruyor, bir böyle vuruyor. Ben ta nerelere geldim ha. Ben galiba bitireceğim bu oyunu.
Oha, ortadaki baltalar ne biçim lan?
Ben bitirdim.
O şeydeyim ben ya, bu tırtıklı şey var ya.
Bakayım. Evet, hemen orayı geçince köprü var zaten. Sen galiba kaybedeceksin.
Abi bunu nasıl geçeceğiz?
Moralini bozmak. En sağda dur. Ha. Orada ileri hoplayacaksın. İleri doğru yatarak hopluyorsun ya mouse'un sağ tuşuyla.
Ay senin ben.
Mouse'un sağ tuşu, mouse'un sağ tuşu. <laughs> Sen dümdüz yürüyorsun ya. Bir öyle gelip vuruyor, bir öyle geçip vuruyor sana bu makine.
Boru
Ha, bunu şimdi koş, dümdüz koş.
<laughs> havada bitti ya.
<laughs> Mükemmel. Neyse ben geçtim. Ben hemen bizi bir birinci yapayım da görsen. Şu halkanın içerisinden atlayıp da puan toplama veya şu baloncuklar olmasın da. Diğerlerini yaparım gibi.
Daha belli olmadı herhalde.
Evet, bakalım neymiş. Tamam, bunu yaparım. Hemen bir speedrun yapayım mı sana? Bak şimdi.
Bir plan var. Burayı oynadık mıydı?
Evet oynamıştık daha önce.
Oynadık. Ha şey ya şu.
Sağa sola eğiliyorlar.
Tamam ya, çok cins bir şey bu.
Ama böyle çok dengesiz eğiliyorlar. Ağırlık, aynen ağırlık nereyse oraya yatıyor direkt.
Dimdik oluyor ya bunun. Oha, ordu gibi gidiyorlar ha. <laughs> Hoppala gidiyor. Çık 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 çık.
Bu kolay ya.
Yaparım yaparım. Bunu çok rahat yaparım ya. Bir sonraki bölüm ne acaba şimdiden? Deyip de kaybetmem. Ne olacak şimdi burada?
Nane yemedin mi sen şimdi?
Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan buraya atlayacağız. Daha önce oraya köşeye bayrağı bir vurdum kafaya, o yüzden.
<laughs>
Aa, yemezler. Onu yemezler.
Oha, şu şeye baksana, topuza nasıl dönüyor.
<laughs> Değil mi? Yanlışlıkla denk gelse finish çizgisine doğrudan kısa yoldan gönderecek.
Mars'a kadar yollar.
Allah!
La yu.
<laughs> Orada da oyun öyle bırakılmazdı be. Şuna bak ya, buna nasıl konacağız biz? Ulan! Ulan ulan, tutun bir yerden çocuk.
Bazıları tutunuyor değil mi?
Aa evet, şu tuşla tutunuluyordu herhalde ya.
Hangi tuşla?
Mouse'un sol tuşuydu herhalde. E tamam, bitmedi mi oyun daha? Aa.
Oğlum sen geri geri mi gidiyorsun?
Aa, ben geri gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Allah'ım, bunda diye yön yok.
Ya var ya.
Ben de diyorum oyun niye bitmiyor? Bir sürü yol gittim.
Ben de okların yönünden anladım biliyor musun? Oklar niye arkayı gösteriyor diyorum ya.